Gurme hiç yalan söyler mi? Merhaba, merhaba hanımefendi. Ben bir oyuncak gurmesiyim. Nasıl anlamadım. Oyuncak gurmesiyim yani. Ve bütün oyuncakları almak istiyorum. Ve o oyuncakların kalitesine bakmak istiyorum. Hadi bana birazcık gösterin. Olur. Böyle bir sepetimiz var zaten bizim. Süper. Bunun hepsini almak istiyorum. Peki. Evet. Bir de şu kartlardan almak istiyorum. Bunlardan mı? Elbette. Peki. İsterseniz siz birazcık dinlenin. Kartlarınız... Oh, kartlar düştü. Oh. Aa. Tamam, olur. Buyurun. Neyse, topunuz kaçtı. Ben bir oyuncak gurmesiyim. İlk öncelikle hoş geldiniz. Hoş bulduk. Ben bir oyuncak gurmesiyim. Hayır, olamaz. Bizim gurmemiz de burada şimdi. Aa, ben onu tanımıyorum. Ben uzaydan gelen bir gurmeyim. Aa, onu hiç görmedim. Biz oyuncakların kalitesini görmek için nelerden geçtik bilirsiniz. Aa, hiç bilmiyorum. Aa, gerçekten mi? Ben onunla bir konuşayım. Siz de ona bir ceza verin. Tamam. Ne ceza vereceğimi buldum. Al bakalım. Bize yalan söylemeyecektin. Bu bana yapılır mı ya? Bu bana yapılır mı ya? Toz alacakmışım. Ya. Oh.
Allah'ım ya Rabbim, bu adamın salaklığı.
Kanalıma abone olmayı ve beğen butonuna basmayı sakın unutmayın. Ve bir dahaki oyuncak gurmelerinde ya da bir başka gurmelerde yalancıları da almayın. Lütfen abone olun.